Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir tane tavuktan üç tane yemek nasıl çıkar onu sizlerle paylaşmak istedim. Ben bir tane tavuk aldım. Burada göğüs etini ayırdım. Bunu bu akşam için tavuk sote yapacağım. İki tane e, tavuğun butlarını ayırdım. Bunu da başka bir gün böyle fırında patatesli falan yapılabilir veya yanında bir pilavla. Burada da sırtı ve kanatları var. Bunlarla da çorba yapımında kullanıyorum genelde veya bezelyeli patates yemeğine de çok yakıştırıyorum. Bu şekilde bunları sizinle paylaşmak istedim. Tavuğu bir bütün olarak aldığınızda daha ekonomik bir yemek yapmış oluyorsunuz. Bu şekilde biraz sonra akşam yemeğine geçelim inşallah. Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tavuk sote yapacağımı söylemiştim. Tavuklarımı küp küp doğradım. Bir adet tavuğun göğsü, e, robottan geçirmiş olduğum domates, iki adet soğan, bir kase yeşil biber, bir kase kırmızı kapya biber, baharatlarım toz biber, pul biber, karabiber ve tuz. Bir tatlı kaşığı kadar da salça kullanacağım bu yemeğimiz için. Domatesin suyu yeterli gelmezse üzerine biraz da su ilave edeceğim. Şimdi yapımına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar hızlı hızlı yapmış olduğumuz tavuk sotemiz de oldu. Ben yanına bir de böyle spagetti pişirdim. Yoğurt ve içecek eşliğinde bunları afiyetle tüketeceğiz inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım seven, severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.